Günlük, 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 günlük.
Topluluklar Tanıtım ve Oryantasyonu'nun üçüncü gününde de sizlerle birlikteyiz. Bakalım bugün öğrenci arkadaşlarımız neler yapmış. Nasıl geçiyor stand haftası?
E, gayet güzel, eğlenceli geçiyor bence. Bayağı güzel bir etkinlik. Ben <laughs> daha üye olmadım ama tekrar aynı topluluklara üye olmayı düşünüyorum. Müzik topluluğu, Haykor falan. Onlara üye olacağım tekrardan. Memnunum çünkü o topluluklardan.
Gayet güzel geçiyor. Kulübe daha üye olmadım.
Peki olmayı düşündüklerin var mı?
Var. Yani daha çok gezme fırsatım olmadı. Gezerim dersten çıkınca.
Sanat haftası heyecanlı geçiyor, güzel. Dolu dolu geçiyor, kalabalık bayağı. Biz de G F B olarak, Genç Fenerbahçeler olarak üye topluyoruz. Heyecanlı geçiyor işte.
İyi geçti. Birkaç topluluğa kayıt olduk. Sosyalleşmek açısından. Gayet iyi geçiyor yani günler.
Hangi topluluklara kayıt oldunuz?
Fotoğrafçılık bir de dans.
Nasıl geçiyor stand haftası?
Stand olarak yani biz de ilk defa geldik. Dördüncü sınıf olmamıza rağmen ama güzel, eğlenceli geçiyor yani.
Güzel geçiyor.
Neler yaptın? Standları gezdin mi?
Gezdim. E, bazı gruplara katıldık ama daha hepsini tamamen gezemedik.
Hangilerine katıldın?
E, Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe'ye katıldım. Ondan sonra e, Amerikan futbol e, standına gittik. O kadar.
Benim için de güzel geçiyor bugün. Arkadaşlarla dolaşıyoruz. Ben de Ultra Aslan'a katıldım. Galatasaraylıyım ben de. Ee, dolanalım, yazılımla ilgili yerlere katıldık. Bizi daha çok ilgilendiriyor, daha çok ilgimizi çekiyor diye.
Çok yoğundu. Şu an hala yoğun. Standımıza kuyruk oluyor. Harika geçiyor bizim için. Hala kayıtlara devam ediyoruz. Çok güzel ilerliyor.
Günlüğün bir bölümünün daha sonuna geldik. Şimdi ise sizi Rom grubunun performansıyla baş başa bırakıyorum.